Süt ineklerinin beslenmesi dördüncü bölüm. Doğuma sadece yirmi dört saat kala gereken enerji ile hemen doğum sonrasındaki enerji ihtiyacı arasında büyük fark vardır. Bu süre içinde, yani bir gecedeki enerji ihtiyacı iki katına çıkmaktadır. Bu manada, doğumdan sonra enerji başta olmak üzere ihtiyaçların yemle karşılanması adeta imkansızdır. Kaldı ki, bu geçişte yem tüketimi artışı oldukça düşüktür. Bu yüzden ihtiyacı karşılamak amacıyla doğum sonrasında vücut rezervleri kullanılmaktadır.
Böylesine büyük bir değişiklik için vücut
Vücutta metabolik bir adaptasyon gerçekleşmektedir. Bu adaptasyonu sağlamak amacıyla, büyüme hormonu düzeyi bu dönemde artmakta ve yağ dokuda lipolitik faaliyetleri artırıcı sinyaller, nörepinefrin, hızlanmaktadır. Bunun bir sonucu olarak, yağ dokuda esterifiye olmayan yağ asit, N E F A, serbest yağ asitleri, düzeyi yükselerek karaciğerde keton cisimlerine dönüşmekte ve alternatif enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır. Keton cisimleri, suda çözünür özellikleri nedeniyle birçok dokuda glikozun yerine kullanılmak suretiyle glikozun daha önemli fonksiyonlarda, sütte laktoz sentezi gibi kullanılmasını sağlar. Doğuma yedi ila on dört gün kala K M tüketimi yaklaşık yüzde on eksi otuz civarında azaldığından, rasyon yoğunluğunun artırılması yoluyla aynı miktarda yemle daha fazla enerji besin maddesi sağlanması mümkündür. Yem tüketimindeki bu düşüşü telafi etmek amacıyla, close-up rasyonundaki enerji ve proteinin sırasıyla sıfır virgül iki makıl bölü kilogram K M ve yüzde iki oranında artırmak gerekir. Bunu sağlamanın yolu, rasyondaki kaba yem oranını düşürürken, konsantre yem oranını artırmaktır. Kaliteli kaba yemlerin kullanılması, rasyon enerji yoğunluğunun artırılmasına yardımcı olmaktadır. Yine rasyon enerjisini artırmak amacıyla, şeker pancarı posası ve mısır gluten yemi gibi sindirimi yüksek yem sanayi yan ürünleri, rasyon enerjisini artırmaya katkıda bulunurlar. Bu tür bir beslenme rejiminin close-up dönemi dışında bütün kuru dönem süresince uzatılması faydadan çok zarar getirmektedir. Dolayısıyla bu besleme rejimi sadece close-up döneminde uygulanmalıdır. Doğumda dörtten daha yüksek V K S'ye sahip inekler, hem güç doğum ve metabolik problemlerle karşılaşırlar hem de doğumdan sonra daha az yem tüketirler. Kars Hayvancılık, Kenan Bekirhan katkılarıyla.